Evet arkadaşlar, hepiniz Yakup Hocam kanalına hoş geldiniz. Bugün yazım kuralları bir videomuzla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yazım kurallarından ÖSYM en az 2, en fazla 3 tane soru soracaktır. Peki nereden soracaktır? İşte bu işlediğimiz videodan soracaktır. Hocam nasıl bu kadar eminsiniz? Çünkü ÖSYM 2-3 yıldır artık kuralları olan yazım kurallarını soruyor. Yani hocam röptüşambr nasıl yazılır? Bunu sormaz size. Analjik nasıl yazılır? Bunu size sormayacaktır. Sayıların yazımını, tarihlerin yazımını, K'nin ve D'nin yazımını soracaktır. Haydi başlıyoruz o zaman tarihlerin yazımı. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Ve ben şunu diyeceğim. Ay ve gün isimlerinden önce veya sonra sayı var mı yok mu? Eğer sayı varsa ay ve gün isimleri büyük yazılır diyeceğiz. 22 Ocak 2020'de O'su büyük yazılır. Tam tarihtir. Hocam tam tarih olmasa da yazılır mı? Elbette. Bak 2'ye 22 Ocak'ta tam tarih değildir ama öncesinde ne vardır? Sayı vardır. Sayı varsa büyük yaz. Tam tersi olsa olur mu? Elbette olur. Yarı yıl tatili ocağın 22'sinde olacakmış. Ocağın 22'sinde bu sefer sayı arkasına geldi. Hiç sıkıntı yok. Yarı yıl tatili 22 Ocak Cuma günü. Hem ay ismi hem gün ismi büyük yazıldı. Dikkat et. Yarı yıl tatili Ocak'ta olacakmış. Ocak'ta dedik, önünde veya sonunda herhangi bir sayı olmadığı için ocağın O'su küçük yazılır ve küçük yazıldığı için de kesme işaretine gerek yoktur. Haydi dikkat diyoruz. Gün kelimesi sadece özel günlerde büyük yazılır. Anneler günü, sevgililer günü, öğretmenler günü. Hocam burada büyük yazmadık. Evet, çünkü niye? Özel bir gün olmadığı için. Haydi devam diyoruz. Sayıların yazımı. Sayılar ayrı yazılır. Mehmet amca 131 yaşında. 131. Hepsi ayrı ayrı. Buradan 21 geçiyor mu? 21 ayrı yazılır. Ama 3 tane kral gibi notumuz var. Haydi dikkat, 1 diyoruz. Çek ve senet isimlerinde sayılar bitişik yazılır. Niye? Çünkü ülkemizde bir hayli tosuncuk var. Tosuncuğu hepiniz hatırlıyorsunuz. Ne yapabilir tosuncuk? 675 1000, 700 bilmem ne ne yapabilir. Yani ne olmaması lazım? Hile hurdaya karışmaması için sayılar bitişik yazılması lazım. Başına ve sonuna ne yapabilirler? Bir şeyler yapabilirler. Siz anladınız onu. Dikkat 2 diyoruz. Oyun isimleri bitişik yazılır. 101, 52, 9 taş, 5 taş. Oyun isimleridir. Bitişik yaz. Dikkat 3 diyoruz. Nota isimleri bitişik yazılır. 16'lık, 32'lik. Bu 3 tane notumuz çok ama çok önemlidir. Devam ediyoruz. Üleştirme sayıları yazıyla yazılır. Rakamla asla, yani sayıyla asla yazılmaz. Bu yanlıştır. Bunlar ise doğrudur. Dikkat edin buna. C diyoruz. 4 veya daha çok basamaklı sayıların kolay okunabilmesi amacıyla içinde geçen bin, milyon, milyar ve trilyon sözleri harfle yazılabilir. Yani yazıyla yazılabilir. Türkiye'nin nüfusu 2012 yılı sonunda 75 milyon. Yani bu şekil yapabilirsiniz. 627 bin, bini de bu şekil yazabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. 500 milyonu da bu şekil yazabilirsin. Haydi devam diyoruz. Ne diyoruz? Kısaltmaların yazımı. Tamamı büyük harfle yazılan kısaltmalara gelen ekler kısaltmanın harflerine göre gelir. Yani açmıyorsun. Türkiye'de milyon tane, hatta dünyada milyon tane kurum ve kuruluş vardır. Bunun açılımını bilmek zorunda değilsin. Ne yapacaksın o zaman? T, D, K harflerini oku. Y bitti. B, K, M, D bitti. Y, K, S, Y ve TÜBİTAK'ın. Buna göre getireceksin. Ya hocam T, D, K nedir? Y, K, S nedir? Biz Y, K, S diyoruz. B, K, M diyoruz. Hayır işte. Türkçe'de K sesi yoktur. Sen İngiliz değilsin arkadaşım. Türksün. Haydi özüne dön. K, Y, K, Y. K'ya K'ya dememesi lazım. Geçen yılda bunu sordular. Dikkat et. B diyoruz. Küçük harfle yazılan kısaltmalara gelen ekler kısaltmanın okunuşuna göre gelir. Yani prof un demiyoruz. Aç bunu, profesör ün. Mahnın demiyoruz. Mahallenin şeklinde getireceksiniz. Buna dikkat et. Noktalama işaretinde dikkati söylemiştim. Haydi bir daha tekrar. Element ve ölçü birimlerine nokta gelmez. Gelen ek kesme ile ayrılır. Dikkat et, santimetreye nokta gelmedi. Buna geldi mi? Geldi. Hocam niye buna gelmedi? İstisnadır. Demir demişiz F'ye. Bu şekil yazılır diyoruz.
4 diyoruz, ikilemelerin yazımı. İkilemeler ayrı yazılır. Ağır ağır, allak bullak, büyük küçük, limon mimon, eski püskü, konu komşu, el ele, diz dize, göz göze. Zaten bunlar arkadaşlar dinimizce caiz olmayan şeyler. Ayır, anladın sen onu. El ele, diz dize, göz göze, ayır bunları, ayıptır. Dikkat diyoruz, gitgide istisnadır. Niye? Gide gide şeklindedir. Ve e zamanla düştüğü için ne olmuştur? Bitişik yazılır. Bu şekil aklında kalsın. Gitgide istisnadır. Dikkat 2 diyoruz. Bazı ikilemeler zaman içinde kalıplaşarak bitişik halde kullanılır duruma gelmiştir. Nedir bunlar? Alt üst, hoşbeş, fıs fıs, şipşak, cızbız ve yüz göz olmak, göz olmak. Bunlar istisnadır diyoruz. Bunları kaydet. 5 diyoruz. Pekiştirmelerin yazımı. Pekiştirmeler bitişik yazılır. Masmavi, tertemiz, apaçık. Gelirse paramparçadan, sırılsıklamdan ve çırılçıplaktan soru gelebilir. Bunları kaydet. 6 diyoruz. Mi ekinin yazımı ister soru edatı ister pekiştirme edatı olsun her zaman ayrı yazılır. Yarın mı gideceksin İstanbul'a? Ayrı yazıldı. Güzel mi güzel bir arabaydı. Pekiştirme edatıdır. Burada da ayrı yazılır diyoruz. Evet arkadaşlar, burası çok önemli. İl, ilçe, köy, kasaba, bucak, eyalet, semt küçük yazılır. Mahalle, sokak, cadde, bulvar, meydan ise büyük yazılır. Adana ilinin i'si küçük, Ceyhan ilçesi i'si küçük, Çamlıca beldesi B küçük, Arpacık köyü K küçük. Mahallede ise Semaver Sokak S büyük, Bağlar Mahallesi, Mir Mahallesi M büyük, Şanlı Caddesi C büyük, Ok Meydanı M büyük olacak. Bunları ezberle arkadaşım. Haydi 9 diyoruz. Tarihi olay, çağ, dönem adları büyük harfle başlar. Kurtuluş Savaşı S'si büyük. Cilalı Taş Devri D'si büyük. İlk çağ büyük. Lale Devri büyük. Milli Edebiyat döneminin D'si de büyük yazılacaktır diyoruz ve devam ediyoruz. Para birimleri küçük harfle başlar. Avro, dinar, dolar, doları kim bulmuş da biz bulacağız. Lira ve kuruş. Bunlar küçük harfle yazılır diyoruz. 11 diyoruz. Kurultay, bilgi şöleni, çalıştay, açık oturum. Bu tip toplantıların arkadaşlar Baş harfleri büyük yazılır. Yani 6. uluslar, evet şurada U büyük, Türk büyük, dili büyük, kurultayı. Baş harfleri büyük. Kitle iletişim araçlarında Türkçenin kullanımı bilgi şöleni. Farkındaysanız tamamı nasıl yazılıyor? Büyük harfle yazılıyor diyoruz. 12 diyoruz. Dergi, gazete isimleri özel bir isimle kullanıldığında da küçük yazılır. Zaten küçük yazılıyor. Hürriyet gazetesi dediğinde G küçük, Radikal gazetesi deyince G küçük, Semaver dergisi deyince D küçük yazılır. Ama şu üçüne dikkat et. Resmi gazete, Milli Gazete, Ticaret Sicili Gazetesi. Bu üç gazete büyük yazılır. Haydi devam diyoruz. Geçen yılın sorusu kitap ile makale, tiyatro eseri, kurum adlarında geçen ve, ile, ya, veya, yahut, ki, da, de, mı, mi sözleri küçük yazılır. Geçen yıl bunu sordular. Leyla ile Mecnun'u sordular. İle'nin i'si büyüktü ve doğru cevap da oydu. Biz ne diyeceğiz? Eser isimlerine gelen bağlaçlar küçük yazılır. Leyla ile Mecnun küçük. Suç ve ceza küçük. Turfanda mı? Evet. Küçük. Ya devlet başa ya kuzgun leşe ya küçük. Vatan yahut Silistre yahut küçük yazılır. Aman aman yine sorabilirler. Dikkat et. 14 diyoruz. Ulusal, resmi ve dini bayramlarla anma ve kutlama günlerinin adları büyük harfle başlar. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı büyük. Bunlar hep büyük yazılacak. Hocam ve küçük aynı şey yine burada geçerli. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı büyük yaz. Ramazan Bayramı büyük. Kurban Bayramı, Nevruz Bayramı, Miraç Kandili. Bunlar hep nasıl yazılacak? Büyük yazılacaktır. Haydi devam diyoruz. Ki'nin yazımı. Ki ekinden sonra lerler getiriyorsunuz. Anlam bozuluyorsa ayrı yazacaksınız arkadaşlar. Anlam bozulmuyorsa bitişik. Hocam bütün cümleye mi getireceğiz? Hayır. Anladım ki, şurayı sil. Sadece buraya anladım kiler oldu mu? Olmadı. O zaman ayrı yaz. Bir baktım ki gitmiş. Hocam buna gerek var mı? Hayır. Bütün cümle umrunda değil. Kelimeye bakıyorsun. Baktım kiler oldu mu? Olmadı. O zaman ayrı yaz. Masadakiler oldu mu? Oldu. O zaman bitişik. Doğru yazmış. Yarınki maç saat kaçta? Yarınkiler, bugünküler. Bu da mantıklı. Bu da kulağı tırmalamıyor. O zaman bitişik yaz diyoruz. Dikkat, fiillerden sonraki ki ayrı yazılır. Bu da püf noktadır. At bunu beyne. Kenki şeklinde oluşan sözcükler istisnadır.
Zarf fiilden sonra gelen ki istisnadır. Seni severken ki halim geldi aklıma. Severken ki. Evet, olmuyor. Severkenkiler. Çok saçma oldu. Normalde ayrı yazılması lazım ama bitişik yazılmış. Giderkenki haline çok üzüldüm demişiz burada. Giderkenkiler olmuyor ama ne diyoruz? Kenki şeklinde oluşan ki'ler bitişik yazılır. Bir de son bahçemiyi unutmuyorsun arkadaşlar. Bu ilkin verdiğimiz kurala uymamasına rağmen bitişik yazılırlar. Sanki, oysaki, meğer ki, belki, halbuki, çünkü, eğer ki, madem ki ve son olarak illaki diyoruz. Evet arkadaşlar, D'nin yazımı bu da çok basit ve sorulma ihtimali çok yüksek bir yer. Cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamı bozulmuyorsa ayrı yaz. Bu bir. Bir de bir dikkatim var. Fiillerden sonra gelen bütün D dağlar ayrı yazılır. Fiilden sonra geliyorsa ayrı yaz. <clears throat> Birinci uygulamaya gidiyorum. Ahmet kitap okuyor. D'yi çıkardım. Bozulmadı. O zaman ayrı yaz. Masa kitap var. D'yi çıkardım. Masa kitap var. Saçma oldu. O zaman bitişik yaz. Doğru yazılmış. D'yi çıkarıyorum. Zaten fiil. Şurada zaten bir ipucum vardı. Fiil fiilden sonra ayrı yazılır. Ama birinci kurala denk getirelim bunu. Gel inanma şimdi ona. Gel inanma şimdi ona. Bu da herhangi bir bozukluğa sebebiyet vermemiş. D ayrı yazılır. Burada çıkaralım. Hastalığı ayak geçirmiş. Şunu çıkardım. Çok saçma oldu. O zaman bitişik yaz diyoruz. Evet arkadaşlar, yazım kuralları 1 videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videomuz olan yazım kuralları 2 videosu ile tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.